Hepinize merhabalar, ben Egecan ve bugün sizlerle başlıktan da görebileceğiniz üzere piyasayı birazcık daha konuşacağız. Diyeceksiniz ki piyasa geri çıktı, konuşulacak ne var? Aslında hala da tonla şey var çünkü sizin hala da bana tonla sorunuz geliyor. O yüzden de bugün en fazla sorduğunuz soruların bazılarını toparladım ve bununla da birlikte piyasayı ne olacak, ne, ol, ne olmayacak bunların hepsini konuşacağız. Ama eğer yaptığım içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olabilir. Bunun dışında videoyu beğenebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da önden hatırlatalım. Şimdi akıllardaki en büyük soru şu. Budapest Majörü geldiği için Austin kapsüllerine ne olacak? Elimize tutalım mı, satalım mı? Bu muhabbetten öncelikle başlayalım. Tabii ki de yatırım tavsiyesi değildir. Özel olarak da eklemek zorundayım. Devletimiz sağ olsun. Fakat şunu söylemek istiyorum. Olay şu. Benim de Austin yatırımlarım var. Çok çok büyük yatırımlar değiller. Kendi karlarını elde ettirirler düşündüğünüz zaman. Fakat Austin stickerlarına ve kapsüllerinin olacak şey tamamen Budapest stickerlarına ve kapsüllerine bağlı. Budapest'i görmeden, yani Macaristan'da Kasım'ın yirmi dördünde başlayacak olan majörü görmeden hiçbir şey yapamayacağız. Arka planlı mı olacak, arka plansız mı olacak, tasarımlar nasıl olacak, nasıl olmayacak bunu bilmiyoruz. Sadece bildiğimiz bir şey var Budapest Majör stickerlarıyla hakkında. Bir sürü profesyonel oyuncunun, Yekindar'ın, Snow'un, K S Out'unun, e, Jota'nın, başka bir sürü oyuncunun imzaları kabul edilmemiş ve büyük bir çoğunlukla imzalar en azından kötü olacak gibi duruyor. Tabii ki de çoğunlukla oyuncularımız ve e, yatırımcıların büyük bir çoğunluğu en azından imzanın kalitesine bakmıyor. Sticker'ın kendi kalitesine bakıyor. Çünkü genellikle imzalarda ana artışlar biliyorsunuz ki her zaman ve her zaman profesyonelliğin çok çok büyük üstüne Goat dediğimiz Simple, ZywOo, Device bu tarz oyuncuların üstünden dönüyor ana paralar. Böyle durumda olunca şahsen sticker designların ne kadar önemli olur olmaz imza konusunda onu bilmiyorum. Ama logolara geldiğimiz zaman hiçbir şey belli değil. Gene bildiğimiz bazı noktalardan bir tanesi e, N I P gibi e, Ninjas in Pyjamas mesela eski logosunu kullanmak istemiş. İzin vermemişler. Gene birkaç tane daha kulüpte eski logosunu kullanmak istemiş. M seksen gibi, gene onlara da izin verilmemiş. O yüzden de en azından bazı takımlar ve bazı oyuncular bu durumlardan hiç ama hiç memnun değil. Stickerlar bir çıksın, daha ayrıntılı konuşuruz ama elinizde Austin kapsülü varsa ben şahsen tutmaya devam edeceğim. Kalanı da sizin kendi görüşünüz olarak bırakalım. Onun dışında birazcık da market cap hakkında konuşalım. Market cap biliyorsunuz ki beş nokta üç milyar dolara kadar yükseldi. Ve hani market cap'e baktığımız zaman da aslında son yedi günde yüzde otuz dörtlük bir yükseliş görüyoruz. Tabii ki de altı nokta iki altı nokta üç milyar dolar değil ama gene de bu düşüş, düşüş çok iyi toparlandı. Beklediğimden çok daha hızlı bir şekilde toparlandı. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Biliyorsunuz ki bu düşüş esnasında Retake güncellemesiyle birlikte kanala neredeyse günlük video attım ve baya baya konuştum. Komik bir şekilde normal şartlarda bu kadar net e, analiz yapamam. Bunu da net bir şekilde söyleyeyim ama bu sefer spot on dediğimiz çok net analizlerim vardı. Ve beklentilerimin kendimi kendim için aştığımı da söyleyebilirim. Çünkü dediğim şeyler birebir çıktı. Ben de çok şaşırdım. Ne yalan söyleyeyim, ben de çok şaşırdım. Hani konuşuyoruz ediyoruz, teori üretiyoruz sonuçta ama dediğim şeylerin bu kadar arka arkaya çıkması beni birazcık da korkutmuyor değil. Yani Fiyatlar toparladı. Covert'ların fiyatları hala daha çok yüksek. E, eldivenlerin, bıçakların fiyatları tekrardan toparlanıyor. Fena gitmiyor gibi düşünebiliriz piyasayı. Zaten bir önceki videolarımda bahsetmiştim. Eskiden insanlar eldiven, bıçak alamıyordu. Artık covert skin, yani çok gizli klasmandan kırmızı skin de alamayacak. Trade up yapmak için artık özel bir zamanda beklemenize gerek yok. Sadece dikkat edin. StatTrak skin almadan önce hangi koleksiyona ait olduğunu bulun. Zaten kanalda onun da videosu var. Bunun dışında e, benim skin yatırımlı haklarımda soran arkadaşlarımız olmuş. Arkadaşlar, benim skin yatırımlarımın hepsi genellikle ve genellikle hepsi eski operasyonlara bağlı oluyor. Bu yüzden de tekrar oyundan düşemeyecek, gelemeyecek skinleri alıyorum. Bu yüzden de kendimi birazcık daha avantajlı bir noktaya görüyorum. Hala da özel olarak bir eldiven veya bıçak sahibi olmak istemiyorum. Envanterimde bir eldiven vardı. O o kadar pahalı değil diğer skinlerime kıyasla. Onu çok eldivenden saymıyorum yani. iki yüz dolar bir şey. Onun çok büyük bir önemi yok. Onun dışında gene Armory hakkında bayağı sora, soru soranlarınız olmuş. Birazcık da bunları konuşalım. Armory olayı benim için şöyle. Hala da yıldız kasıyor muyum aktif olarak? Kasmıyorum. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Memnuniyetsiz falan filan olduğum için değil, sadece vaktim olmadığı için kasmıyorum. Kasan arkadaşların genellikle de kar ettiğini görebiliyorum. R O I seviyeleri hala da Armory kasmak için bence yeterli. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Hani sticker açarsınız, Fever Case alırsınız, çok büyük bir önemi yok. Dediğim gibi zaten daha önceden de Armory'e de e, Ocak sonunda herhalde bir güncelleme bekliyorum. Ocak, Şubat gibi bir cache bekliyorum. Yani kompetitif sezonumuz bitsin. Bu Budapest Major'dan sonra Aralık gibi bence bir cache tease'lenir. Ocak gibi de gelir. İlk Major'da, iki bin yirmi altının ilk Major'ünde de görürüz. Kolon Major'u olacak ilk, e, yanlış bilmiyorsam Haziran ayında. Onda da net bir şekilde görürüz gibime geliyor. Bunun dışında e, Armory skinlerine yatırımlarımı da sormuşsunuz. Zaten kanalda var ama hani gene de ufak olarak hatırlatmak adına konuşmak istiyorum. Olay şu aslında. Evet, Armory skinlerine bir yatırım yaptım. Zararda mıyım? Zarardayım bu güncellemeden sonra. Buna birazcık zarar geldi ama tam tamına bir asgari ücret yatırmıştım. beş yüz dolar civarında bir para yatırmıştım Armory'e. Çok da umurumda olmadı. Şu anda herhalde üç yüz elli dört yüz dolar civarındalar ama uzun dönemde ben gene kâra geçebileceklerinin farkındayım. Çünkü e, Valve'ın sistemi, Armory'deki sistemini biliyorsunuz ki ana mantık şu olarak. Armory Pass adı altına kalacak, sürekli içerisindeki eşyalar değişecek ve bir e, sermaye üretecekler buranın üstünden kısacası. Durumda böyle olunca içerideki her koleksiyonun, her sticker'ın, her grafitinin, her ıvırın zıvırın, grafiti yok da hani gelişi güzel söylüyorum. Değişeceğini, yakın gelecekte veyahut uzak bir gelecekte değişeceğini farkındayız. O yüzden de erken geç almanın bir önemi yok. İyi bir fırsat görüyorsunuz ve almak istiyorsunuz, bir yatırım yapmak istiyorsunuz. Tabii ki de şu anda Armory'den bir e, koleksiyon skin'i almak, Overpass'ten, e, Graphic Design kole-, koleksiyonundan, Tren yeni geldi. Trenden özel olarak tren alın, tren alın diyemeyeceğim o yüzden ama Overpass, Graphic Design Collection bunlar fena değil. Aklımda kalanlar en azından. Durumda böyle olunca hani kenarda bulundurmak kötü değil.
E, grafik design demişim bu arada. Şimdi aklıma geldi. Grafik design zaten oyundan kalkan koleksiyon. O yüzden ondan almak eyvallah durumunda bir şey. Ben Sports and Field ve Overpass'in birazcık daha hayranıyım Trend'dense. Çünkü Trend zaten bu yıl geldi biliyorsunuz. Diğer koleksiyonlar geçen yıl gelmişti. Hatırlatmamı isterseniz diye de söylüyorum. Ha, bende hepsinden var. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Hepsinden de memnun bir şekilde tutuyorum. Tutmaya da devam edeceğim. Çünkü ben her operasyon skin dediğimiz skinlerde, bu özel koleksiyon skinleri ne zaman gelirse gelsin, ben her zaman belli bir miktarda bir alım yaparım. Elimde tutarım. Çünkü uzun dönem yatırımı olarak bakıyorum ben bu oyuna. Ben bu oyuna hala da yatırım bazında bakıyorum. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Ben bu oyunu oynamaya bayılmıyorum. Sadece izlemeye bayılıyorum. Hani çok da iyi bir oyuncu değilim biliyorsunuz ki. O yüzden inanılmaz bıçaklarım olsun, inanılmaz eldivenlerim olsun tarzında bir tribim yok. Bana ne iyi para kazandırabilecekse onu alıyorum. Zaten envanterim de her zaman açık. İlla ben oradan bir feyz alayım, bir fikir alayım dersiniz. Bana sormaktansa envanterimin durumundan anlayabilirsiniz. Satıyor muyum, piyasada mıyım hala, o mu, şöyle mi? Bunların hepsi zaten benim net bir şekilde açık tuttuğum olaylar. Neyse ya, ben böyle ufak çaplı soru cevap yapmaları seviyorum biliyorsunuz ama hani uzun zaman sonra ilk kez yapmıştık. Ee, onun dışında benim çok sevdiğim şeylerden bir tanesi de sarı renk. Sarı renkte Skins Monkey'nin kendi rengi biliyorsunuz ki. Skins Monkey bir takas sitesi arkadaşlar. Kumarla, cartla, kasa açmayla falan hiçbir alakası yok. Sen bir skin kullanıyorsun. O skin artık seni sıkmaya başladı. Skin değiştirmek istiyorsun. Skins Monkey'e geliyorsun. Hem açıklamada hem de sabitlenmiş yorumlarda LEGOCAN kodunu kullanıyorsun. İlk takasında beş dolara varan bir bonus elde ediyorsun. Bununla da birlikte kalmıyor. Genel LEGOCAN kodunu kullanıyorsun. Şu anda LEGOCAN kodunu kullanmana bile gerek yok. Halloween güncellemesi var. Yani Cadılar Bayramı güncellemesi yüzünden arkadaşlar hala da yüzde kırk beşlik bir bonus mevcut yanlış bilmiyorsam ve yüzde kırk beşlik bonus harbiden çok avantajlı. Ben bunu bir önceki videom T S S e, Fissure videosu röportaj e-spor takımıyla Falcons'taki oyuncuyla, ama ondan bir önceki videomda konuştuğum zaman Valve komplo teorisi hakkında konuştuğum zaman o videoda çok detaylı anlattım onu zaten. Avantajlı yüzde kırk beş ile aldığın zaman harbiden avantajlı. Ya bunun dışında olur şöyle sorularınız vardır. Abi şunu ne yapacağız, bunu ne yapacağız diye toplu sorularınız varsa gene buna benzer bir şey yapabilirim. Hoşunuza gitmişse buna benzer şeyleri haftalık olarak bir piyasa değerlendirmesi, fikir değerlendirmesi tarzında bir şeyler yapabiliriz. Onlarda da yorumlara bana belirtin. Ne düşünüyorsunuz? Böyle şeyler ister misiniz, istemez misiniz? Çünkü zaten kanalın konsepti belli. Dramalar, soru cevap, e, ekonomi, röportajlar ki hala da yeni gelen birçok arkadaş var. Ben biliyorsunuz ki bu yıl turnuvalara gidip turnuvalardan özel vloglar, özel oyuncu röportajları yapmaya başladım. Hem Fissure Playground ikide ki Aurora ile de birlikte yaptık, bilmeyenleriniz varsa Falcons, Mao, e, Falcons, Furia, Astralis, Legacy, Pain, bir sürü takımla yaptım. Aynı şekilde gene E S L Cologne iki bin yirmi beşten de yaptık Almanya'dayken. Orada Aleksib, Navi, ne bileyim Mezi, Vitality böyle elemanlar da var. Onlara bakmak isterseniz kanalda playlistleri mevcut. Bakmanızı öneririm. Çok güzel seriler, çok da pahalı seriler de benim için. O yüzden sonradan bile izlenmesi beni şahsen mutlu ediyor. Neyse.
Bugün benden bu kadar olsun. En azından şöyle bir genel sorularınızı, aklınızdaki şeyleri konuştuk. Dediğim gibi sorularınız varsa, hoşunuza gittiyse yanıtlarsınız, gönderirsiniz. Ben de elimden geldiğince belki bunu haftalık bir seriye çeviririm. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.